Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde çocuklarımıza öğretmemiz gereken Kur'an-ı Kerim'in emrettiği bir edepten bahsedeceğim. Mevzuya girmeden önce Cenab-ı Allah'ın Nur suresinin 58. ayetini sizlere tercüme olarak okuyorum sevgili kardeşlerim. Allah-u Zülcelal Nur suresinin 58. ayetinde çocuklarımıza öğretmemiz gereken edebi bizlere şöyle emrediyor. Ey iman edenler! Ellerinizdeki köle ve cariyeleriniz ve sizden henüz buluğ çağına ermeyen çocuklarınız sabah namazından önce, öğleyin soyunduğunuz vakit ve yatsı namazından sonra yanınıza girecekleri zaman sizden izin istesinler. Bunlar mahrem halde bulunabileceğiniz üç vakittir. Bunların dışında ne size ne de onlara günah yoktur. Çünkü etrafınızda dolaşırlar, birbirinize bakarsınız. İşte Allah size ayetleri böyle açıklıyor. Allah bilendir, hikmet sahibidir. Evet sevgili kardeşlerim, Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretleri bu ayet-i kerime-i celile ile çocuklarımızın uyması gereken bir edebi, daha doğrusu çocuklarımıza öğretmemiz gereken, öğretmemiz icap eden bir edebi Allah-u Zülcelal bizlere beyan ediyor, haber veriyor ve emrediyor sevgili kardeşlerim. Ayet-i kerimeye şöyle bakacak olursak sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Allah zamanımızda köle ve cariye yok, onun üzerinde durmayacağım. Zamanımızda köle ve cariye olmadığı için direkt emir çocuklarımızla ilgili oluyor. Çocuklarımıza şunu öğretmemiz gerekiyor. Sabah namazından evvel, yani yataktan kalkacağımız, Gece elbisesini çıkarıp gündüz elbisemizi giyeceğimiz vakitte eğer çocuklarımız kapıya vurmadan, haber vermeden direkt içeriye girecek olurlarsa bizi çıplak görebilirler. Bu da dinimize aykırı olur, İslam edebine aykırı olur sevgili kardeşlerim. Onun için çocuklarımıza öğreteceğiz. Sabah namazından evvel çocuklarımız odamıza gireceği zaman mutlaka kapıya vursunlar. Girin dediğimiz zaman kapıyı açıp girsinler sevgili kardeşlerim. İkincisi, öğle vakti uyuyacağımız zaman, buna kaylule uykusu denir. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa da bunu tavsiye ediyor. Vücudumuzun dinç kalması için, özellikle gece kılınacak namazlara hazırlık için, zaten Arabistan çok sıcak, öğlenin sıcağı bastığı zaman bir yere çıkılmaz, bir nevi istirahat vakti gibidir. İşte bu kaylule uykusuna gireceğimiz zaman veya girdiğimiz zaman çocuklarımız kapıya vurmalı ve odamıza öyle girmelidir. Niçin? Çünkü yatacağız. Gene gündüz elbisemizi çıkarmamız, gece elbisemizi giymemiz gerekir. Soyunmamız gerekir. O anda çocuğumuz giriverirse içeriye bizi çıplak olarak görür. Bu da hoş olmaz, iyi olmaz. İslam adabına, İslam edebine aykırı olur sevgili kardeşlerim. Üçüncüsü de yatsı namazından sonra yatacağımız zaman veya yattığımız zaman, yatsı namazından sonra odamıza çekildiğimiz zaman gene çocuklarımız kapıya vurmadan, haber vermeden, müsaade almadan odamıza girmemelidir sevgili kardeşlerim. Bunu da çocuklarımıza öğretmemiz icap etmektedir. Demek ki hülasa edecek olursam, üç vakitte çocuklarımızın, doğurduğumuz çocuklarımızın, bülûğa çağına girmemiş çocuklarımızın, yani 7-8 yaşında, 8-9 yaşında, hatta 6-7 yaşında, yani henüz bülûğ çağına girmemiş çocuklarımızın, bülûğ çağına girip büyüyen, büyük olanlar zaten girmezler, girmemeleri gerekir. Ama çocuklarımız, bülûğ çağına ermeyen çocuklarımıza bunu öğretmemiz gerektiğini Cenab-ı Allah bizlere emrediyor. Böylece çocuklarımıza bu edebi, bu adabı öğretelim. Bu üç vakitte kapımızı çalmadan, kapımıza vurmadan, müsaade almadan bizim odalarımıza girmesinler sevgili kardeşlerim. Bir zamanlar Ceyhan, Adana'nın ilçesidir Ceyhan, televizyonda konuşurken gene bu meseleyi anlatmıştım.
Birkaç gün sonra çarşıda yürürken bayanın birisi, hocam dedi, Allah sizden razı olsun. Allah sizden de razı olsun ya dedim. Hayırdır, bir şey mi var? Hocam dedi, ben çocuğuma o kadar söylüyordum, dinlemiyordu dedi. Pat diye odamıza giriyordu dedi. Siz konuşurken dedi, çocuğu çağırdım, sizi dinledi dedi. Bak oğlum dedim dedi çocuğa. Bu Allah'ın emri. Bizim odamıza kapıyı vurmadan girmeyeceksin. Girersen günaha girersin. Bu Allah'ın emri yavrum. Bak hoca ne diyor dedim dedi ve ondan sonra da dedi bir daha çocuğumuz kapıya vurmadan bizim odamıza girmedi dedi. Evet sevgili kardeşlerim, bu gerçekten Allah'ın emri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi. Bu üç vakitte çocuklarımız, bülûğ çağına ermemiş çocuklarımız kapıya vurmadan, müsaade almadan bizim odamıza girmesinler. Girmelerini yasaklayalım. Daha doğrusu girmemeleri gerektiğini, Allah'ın emri olduğunu bunlara anlatalım sevgili kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, Allah'ın mağfireti, Cenab-ı Allah'ın emrettiği edep ve hayayı yaşamayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin.